Evet, herkese merhaba. Yeni bir çalışmaya hoş geldiniz. Aklımdaki kişi neden bana istediğim gibi davranmıyor? Bugünkü Jean Adrienne ile arınma sistemi ile çalışma konumuz aklımdaki kişi neden bana istediğim gibi davranmıyor? Bunun altında olan bütün blokajları kaldıracağız şimdi. İlk önce tüm videolarda söylüyorum. Çapraz bir harekette bulunmayalım, saat takmayalım. Teslimiyete geçiyorum diyoruz. Ve ben niyetimi ediyorum. 03.06.2022. Aklımdaki kişi neden bana istediğim gibi davranmıyor? Benim ve kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yazan herkes için var olan her şeyin, var olan tüm boyutlarda, DNA sarmallarında, ruh gruplarında, tüm akaşık kayıtlarda, paralel evrenlerde, anne baba ve tüm ata kayıtlarında, geçmiş zamanda, gelecek zamanda ve şimdiki zamanda arınmasını, şifalanmasını, dengelenmesini diliyorum. Kabul ediyorum, teşekkür ediyorum. Ve öyle oldu. Yani çalışmamız aklımızdaki kişinin bize neden istediği gibi, bizim istediğimiz gibi davranmadığını açıklayacak maddeler çıkacak. Ve bu çıkan bütün maddeler bizim hayatımızda arınacak. Blokajlar kalkacak. İstediğimiz gibi davranmasına yol açabileceğiz bu sayede. Şimdi teslimiyete geçiyorum. Sevgili yüksek benliğim, sana teslim oluyorum. Benim de senin cevabın olsun. Lütfen bana evet cevabını gösterir misin? Lütfen bana hayır cevabını gösterir misin? Benim daimi evetim bu. Yıllardır yapıyorum bunu. Ve hani sordum ve daimi evet cevabım bu. Hayır cevabım da bu. Dosyalarla başlıyorum. 7. <clears throat> Bugün öksürüğüm daha iyi. Tabu dosyası. Kişinin şimdiki yaşam veya geçmiş yaşam bağlantıları, aile, kültür, din tarafından konulan yasaklar. Kişi duygularını ifade etmeye izinli değil. Bu yüzden bize istediği gibi davranamıyor. Davranmıyor. Tamam. Başka dosya, başka sebep ne?
Reddetme, 4 hayır pardon. Bahane. Ben her zaman hayal kırıklığı yaşarım. Ben her zaman hayal kırıklığı yaşarım. Bu çıkan dosyalardan bir tanesi. Belki de istediğimiz gibi davranmasını biz engelliyoruz. Bilmiyoruz. Bunun için bir sürü neden oluyor. Ben dışlanmış ve yalnız kalmış biriyim. Bu bahane dosyası da aranıyor. Şimdi şöyle ki, öncelikle açıklamak istediğim birkaç şey var. Bu seanslar nasıl oluyor aslında? Ben nasıl danışmanlık hizmeti veriyorum? Şimdi biz burada tabii çok genel konulara çalışıyoruz ve bunlar böyle hani 20 dakika, 25 dakika sürüyor. Ve çıkan her dosyayı açıklamıyorum. Yani böyle ufak ufak örnekler veriyorum. Sizler bunu hani dinlediğinizde, benim ettiğim niyete dahil olduğunuzda mutlaka büyük arınmalar oluyor. Fakat kişisel danışmanlık verdiğimde bütün bu maddeler hakkında arınmalara başlıyoruz. Yani burada da arınma yapıyoruz ama konuşuyoruz. Konuştukça çıkıyor. O bizi başka yerlere yönlendiriyor. Ekstra başka işlemler de ekleyerek yapıyorum bunları. 1 saat ve 1,5 saat arasında değişiyor süre. Ve sonradan da takibi oluyor bu işlemlerin. Bu geçen bir sorulmuştu ve bunu açıklama ihtiyacı duydum. Çalışmaya devam ediyorum. Serbest bırakma, ruhun kendi esnekliğine ve kuvvetine açılmasına olanak vermek. Sıkıştırma, içsel bir zehirlenme veya toksisite. Toksisite haline gelmiş. İçinde bir sıkıntı var ve bu bir toksisite haline gelmiş. Toksin atmak gerekiyor yani. Yine 6. dosya.
Eski bir kimlik üstlenilmiş ve kişinin içinde sıkıştırılmış. Eski bir kimlik üstlenilmiş. Eski bir kimlik üstlenilmiş ve bu içinde sıkıştırılmış. Bundan da arınıyoruz. Çıkan her şey arınıyor. Şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Bunu serbest bırakmamız lazım. Evet. Eski kimliği aldık. Ona teşekkür ettik. Onu çok sevdiğimizi söyledik. Öğrettiği her şey için defalarca teşekkür ediyoruz. Onu sevgiyle Tanrı'nın ışığına gönderiyoruz. Sonra arınan her şeyin yerine Tanrı'nın saf beyaz ışığını tüm bedenimize ve alanımıza sevgiyle dolduruyoruz. Evet. Doldurduktan sonra gözümüzü açabiliriz. Bakma ve besleme. Bakma ve beslemeyle yeniden bütünleşiyoruz. Gözümüzü kapatalım. Bakma, besleme bizim karşımızda. Yazı olarak da görebilirsiniz, bir şekil olarak da görebilirsiniz. Bedeninizi alıyorsunuz. Ondan bütünleşiyorsunuz bu güzel. Evet. Tüm bedeniniz ve alanınızla bütünleşin. Evet. Bittikten sonra gözünüzü açabilirsiniz. 7, 4, 1. Muhtaçlık veya açlık kişinin içinde sıkıştırılmış hale gelmiş. Muhtaçlık. İçimizde sıkıştırılmış hale gelmiş. Aklımızdaki kişiye muhtaç olmak. Bu içimizde sıkışmış. Bu çalışmayla beraber bu sıkışma da gidecek. Başka da suyu yok. Kaynağa geçebiliriz. Bakalım bu çalışmanın kaynağı neymiş. Çok seviyorum ya. Çok seviyorum gerçekten.
Gelecek yaşanmış kaynak. Gelecekte yaşayacağınız sıkıntıları şimdiden çözdük aslında. Çok güzel kaynak oymuş. Gelecek yaşam etkisi şu anda var olan ilişkiniz, yani aklınızdaki kişinin üzerinde ve sizin üzerinizde. Başka kaynak yok. Olguya geçebiliriz. Bakalım bunun yarattığı olgu ne? 4, 7. İntikam veya intikam amaçlı hastalık. İkisi de olabilirmiş. Yani ondan böyle intikam almak veya intikam amaçlı hastalık yaratmanız kendi kendinize olabilir. Bu olguymuş. Ruhumuz nasıl tepki vermiş? Travma kişinin iradesini Tanrı'ya yönlendirebilmesini engelledi. Enerjimizi Tanrı'ya yönlendirebilmemizi engellemiş. Ruhumuz böyle tepki. İsyankar olmuşuz belki de. Hani inanmamışız. Herkes kendi nasıl anlıyorsa bu şekilde olmuş. Arınmaya geçebiliriz. 4, 5. O kadar yorgun çekiyorum ki bu şeyi. Baş melek Metatron'dan sorgulanan yaşam süreci ile ilgili kayıtları akaşik kayıtlardan bir video gibi sana göstermesini dile. Buna yardımcı olmak için evrensel sembolü kullan. Ben size hepinize evrensel sembolü çizmeyi kabul ediyorum. Hepiniz için çizdim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi gözümüzü kapatalım. Deyin ki baş melek Metatron sorgulanan yaşam süreci ile ilgili kayıtları akaşik kayıtlardan bir video gibi bana göstermeni diliyorum.
Evet. Ne gösterdiyse arındı. Başka arınma yok. İşleme süreci 1, 5 gün. Bugün günlerden cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Önümüzdeki perşembe işlemeye başlayacak. 5 gün. Kutsamamız yok. Ev ödevimiz yok. Şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Bu çalışmayı yaptırdığımız için kanalıma, bana, Tanrı'ya, rehberlere, melek ve öğretmenlere, size teşekkür ediyorum. Bunları içinizden tekrar edin lütfen. Arınan her şeyin yerine Tanrı'nın saf beyaz ışığını tüm bedenime ve alanıma dolduruyorum. Işıkla doluyorum. O kadar ışıkla doluyorum ki dünya tarafından görünüyorum. Şahaneyim. Arındım. Evet, gözünüzü açabilirsiniz bittikten sonra. Şifa olsun herkese. Bu çalışmanın geçerli olması, sizin için de işlemesi için kanalıma abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve bu videonun altına yorum yapmanızı rica ediyorum. Çalışma sizin için öyle işleyecek. Bunları yapmazsanız işlemeyecek. Çünkü niyetim bu şekilde. Herkese sevgiler. İstediğiniz herhangi bir konu varsa yazabilirsiniz yorumlara. Ama Helin vardı. Helin'in istediği çalışmayı bu hafta yapmayı planlıyorum. Çok teşekkürler. Herkese sevgiler. Bundan daha iyi ne olur?